Ne yaptı İbrahim İbni Ethem adama? Camide ibadet yapıyor. O da diyor ki, yahu dedi bir gün iki gündür seni hep burada görüyorum diyor. Ta o zaman ya. 1200-1300 sene evvel. E sen dedi burada bekleme abi millet seni yedireceğini. Öyle mi zannediyorsun ben? İbrahim Ethem'e laf atıyor ya. Sen nesin ya Evliyaullah? Bilmiyor ki. Gidiyor geliyor. Ya dedi. Ne demek istiyorsun? Ya demek istiyorum ki dedi. Çıksan geçimini temin etsen, yesen öyle ibadete gelsen daha iyi olur. Ya sana ne dedi? Yemek mi istiyorum senden? Yok. E ne olacak dedi burada? Ya dedi şurada Yahudi var komşu dedi. Caminin yanında. İki pide her gün söz verdi bana dedi. Ha o zaman dedi tamam sen ibadete devam et. Ya dedi sen nasıl hocasın ya? Sen de Allah'la kulların arasına geçeceğine dedi. Bıraksan şu imamlığı daha iyi edersin dedi ya. Niye? Ya Allah rızka söz veriyor. Ayet var, hadis var. Ona güvenmiyorsun. Yahudi iki pide söz verdi deyince ha tamam diyorsun ya. Yani kıttır, kıt. İmanlar bu noktada kıttır. Onun için biz şimdi o denemelere kalkacak mahiyette bir iman makamına sahip değiliz. Bize diyorlar ki helalından sebeplerine sarılmak suretiyle çalışmak da ibadettir. Ama farzlar, vacipler terk edilirse bu masiyettir. O zaman günah olur. Adam bana fetva soruyor. Bir vakit namazı bile kazaya bırakma tehlikesi. Çalıştığım yerde mümkün değil, şöyle değil, böyle değil. Öğlende çıkıyorum, hadi o arada bir tatil kıldım da ikindi illa eve gidince akşam olduktan sonra kaza. Biz o adama diyebiliyor muyuz? Fetva bulabiliyor muyuz kitaplarda? Dört mezhepte bir fetva var mı ki? O adam başka işte bulamaz ihtimaliyle, bu zamanda iş bulmak zor diye, sen kal o işte diye veya orada yüklü maaş var diye diyebilir miyiz? Bir vakit namaz kılınamıyor, kazaya kalıyorsa küllün haram olur. Biz onu diyemeyiz. Mesele bu. Ama farzları, vacipleri yerine getirmek şartıyla çalışılanda da ibadet olur inşallah.